İnternet kullanımı arttı. Elbette bunun insan psikolojisine etkileri var. Nasıl olmasın? Sosyal medya hesaplarımız adeta TC kimlik numaralarımız gibi. Ayrıca hayat kalitemizi düşüren bir kullanım mevcut. O kadar benimsedik ki her yaptığımız şeyi paylaşma ihtiyacı duyuyoruz. İnsanların algısında ne olsun istiyorsak o şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Herkes mutlu ve eğleniyor şekilde pozlar verirken gerçekte ne yaşadığının kaçışında olabilir mi? Bir savunma mekanizması mı yoksa gerçek duyguları mı? İnsanın bir diğerine özenerek kendi sahip olduklarını görmezden gelmesi ruh halini etkilemez mi? Buna güzel bir zemin hazırlayan sosyal medya hesapları kontrolsüzce kullanılıyor. Peki artan internet kullanımını nasıl kontrol altında tutmalıyız? Sosyal medya hesaplarının insan psikolojisine etkisi var mı? Olmaz olur mu hiç? Kişiden kişiye değişen kullanım süresinden ziyade sosyal medya hangi ihtiyacınızı karşılıyor? Bu soru oldukça önemli. Kişi önce şunları fark etmeli. Sosyal medyayı beğenilme ihtiyacım için mi kullanıyorum? Ya da sevilme ihtiyacımı gidermek için mi? Kabul görme ihtiyacım için mi? Ya da kendimi ispatlama çabam için mi? Önce ihtiyaçlarınızı sizi sürüklediği bir kullanımda olup olmadığınızı belirleyin. Her zaman paylaşım amacınızı sorgulayın. Eğer internet kullanımı ile yapabileceklerinizi yapamayacak hale gelirseniz tehlikede olduğunuzu bilin. Yeteneklerinizi geliştireceğiniz zaman dilimini ekran karşısında geçirdiğinizi fark edin ve uyanın. Kullanımlarınızı insanlara zarar verme ahlakında asla yapmayın. Günlük kullanım süresi belirleyebilirsiniz. Bu sizin farkındalığınızı artırabilecek bir şey. Zamanınızı daha verimli kullanmak adına hedef belirleyebilir, bu amaç için adımlar atabilirsiniz. Siz sağlıkla kalın, kendinizi asla ihmal etmeyin.